Ve Kutsal Emanet Hırka-i Şerif ziyarete açıldı. Ramazan'ın ikinci günü ziyaretçi akınına uğradı. Hırka-i Şerif'i görmek için şehir dışından gelenler de vardı. Dualar edildi ve duygusal anlar yaşandı.
Çok duyguluyuz.
Şu anda huzur içindeyim.
Hacca gitmiş gibi öyle duygulandım. Çok güzel.
Kelimeler boğazda düğümlendi, gözlerden yaşlar süzüldü.
Çok mutlu oldum. Allah getirenlerden bin kere razı olsun diye. Çok güzel. Allah yine nasip etsin bir daha gelip de gör.
Peygamber Efendimiz'i çok seviyoruz.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in vasiyeti üzerine Veysel Karani'ye bırakılan kutsal emanet Hırka-i Şerif pandemi arasından sonra ziyarete açıldı.
Hırka-i Şerif Ramazan'ın ikinci günü ziyarete açıldı. Hafta içi sabah 10, akşam 6, hafta sonu sabah 9, akşam 6 arasında ziyaret edilebilecek.
Kadir Gecesi bildiğiniz gibi teravih namazından sonra sabaha kadar açığız. Arife günü de ikindi namazından sonra dualarla kapayacağız inşallah.
Mutluyuz, geldik ziyaret ettik. Çok mutluyuz.
Deprem bölgesinden geldik. Böyle bir şey bizim için büyük bir moral kaynağı oldu.
Heyecanla hemen gelmek istedik. Rabbim bizleri onunla beraber eylesin. İki dünyada beraber eylesin.
Buraya gelenler duygusal anlar yaşıyor. Hırka-i Şerif'in yanında Veysel Karani hasretlerinin takkesi, işte burada da bel kuşağı var. Diğer tarafında da Peygamberimizin sakalı şerifi bulunuyor.
Ben depremzedeyim. İlk defa geliyorum, ilk defa görüyorum. Çok güzel bir duygu. İnşallah bunların yüzü suyu hürmetine şu depremler durur.
Nereden geldiniz?
Adıyaman.
Çocukluğumdan beri hep her gün gelirdim. Çocukken yine her gün gelirdim.
Çok mutlu, çok huzurlu. Yani duygularını anlatamıyorsun.
Hırka-i Şerif Ramazan ayı boyunca ziyarete açık kalacak.
58 ve 59. kuşaklar muhafızlığını yapıyorlar. İnşallah kıyamete kadar bu silsile devam edecek.